Selamünaleyküm arkadaşlar. Bütün güvercin sever camiasına Diyarbakır'dan selam olsun arkadaşlar. Sizlere çıkaracağım kuşlar biraz geçen önceki yayında sahiplendirdiğimiz ücretli gelmeyen, biraz da kendi kuşlarımıza takviye ettiğimiz, biraz da değeri gelip de vermediğimiz kuşlar. Ama her çıkardığım kuş bilin ki ve içiniz rahat olsun, her biri birer mücevherdir arkadaşlar. Emin olun buna, kalbiniz saf ve berrak olsun. Demek istediğim, çıkaracağım kuşlardan her bir çifti beni harfiyen dinleyin. Bakın neyin nesi olduğunu, uçurun dediğimiz kuşu uçurun. Altından da yavru uçurun, kuşun altından da yavru uçurun. Bismillah diyelim, başlayalım arkadaşlar. Bismillah. Şöyle bir takım dumanımız var. Bunlar Mehmet Şenol abimizin yanından getirdiğimiz kuşlar. En gençleri, değeri gelmeyip de vermediklerimiz, geçen haftadan bahsediyorum. Alın devamını getirin. İkisi de hava oyundadır. Alan hem bol seferli hem sefermatik kuşlar uçuracak. Ayaklarında markası mevcuttur. Fazla söz konuşturmaz. Kuşlar iş yapar, icraat yapar. Kendilerini sizlere konuştururlar. Kendilerini size, eşinize, dostuna, arkadaşınıza, hatta düşmanınıza izletirler. Bunlar hazır kuş değil, üstten başlayandırlar. Bu dişi dediğim gibi arkadaşlar, kuşlar üstten başlamış, gün gün üstüne koyan kuşlar. Alın devamını getirin. Dumanlı erkek. Çek abi yakından. Dumanlı erkek, boz dumanlı dişi. Hızlı hızlı sunacağım. Ona göre ben kuşumu kendim uçurup devamını getireceğim diyorsanız ki zaten ayaklarında markası mevcut. Maddeyi Mehmet Şenol abimizin kuşları. Aynı kuşlardan, aynı Mehmet Şenol abimizin kümesinden. Bunların da değeri gelmemiş, vermemiştik arkadaşlar. Erkeğimiz üstten üstten başlamış. Bu kuş benim nezerimde geleceğin yıldızıdır, geleceğin şampiyonu arkadaşlar. Özellikle erkeğin devamını getirin. Bu kuşun küçüklerinden geçen yayında güzel abilerimizi sahiplendirdik. Bu kuşun da geçen yıl kardeşlerinden gök ve gök benekli olan, ayrıyeten dumanlı olan kuşlarından birçok sevdiğiniz abilerimize gönderdik. İsim de söylüyorum rahat bir şekilde, Uğur Aygün abimizin Ankara'da uçurup oynattığı 40-45'ten giriyor. 7-8 takla giden kuşun öz kardeşidir arkadaşlar. Alın devamını getirin. Boz duman erkek. Dişimiz sökük değil. Bilginiz olsun. Bu kuşlar boz dumanlı, dumanlı bir de gök beneklidir arkadaşlar.
Özellikle boz dumanlı erkeğin devamını getirin. Maşallah. Maşallah. Bu dişimiz de aynı şekil Mehmet Şenol abimizin yanından getirdiğimiz arka tepeli boz. Kuş taklayı çevirmiş, kafayı kaldırıyor arkadaşlar. Erkeği de kendi yanımızdan takviye ettik yanına. Zaten fotokopidirler. Alan beslesin arkadaşlar. Alan özellikle uçursun. Erkeği kendi yanımıza takviye ettik. Dişisi Mehmet Şenol abimizin yanındandır. İkisi de gençtir. Yaşıt sayılırlar. Alın uçurun arkadaşlar. Damızlık yapın demiyorum. Alın uçurun. Devamını getirin. Uzun metrajlı bol tepeli kuşlar uçurmuş olacaksınız. Çabuk çek abi. Bak dişi erkek fotokopi. Ayık olan insan anlar. Fazla açıklama da yapmak istemiyorum bu iki kuş hakkında. Değere gelmese zaten biz sahiplendiririz. Yani talep olan olmasa biz besleriz. Bir çift dumanlı ile boz dumanlı arkadaşlar. Bunların fazla açıklamasını yapmıyorum. Alan alır, almayan baka kalır. Alan kuşun imparatorunu alır. Yedi ceddine kefilim sonsuzdur. Alın kendinize başlamızı yapın, alttan yavru uçurun. İstediğiniz kupalara kuş uçurun arkadaşlar. Aldınız aldınız. Alırsanız iyi kuş sahibi olursunuz. Almazsanız baka kalırsınız. Buyurun. Değere gelmezse verilmez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dumanlı erkek, bir arka tepeli bir de bıyıklı, boz dumanlı dişi tepeli. Fazla açıklama yapmıyorum. Ayık olan insanlar zaten kaçırmaz. Şöyle yapar, böyle yapar demiyorum. Kuş da ağızla anlatmıyorum bu ikisini. Alırsanız <clears throat> altından yavru uçursanız kimse sizinle rahat rahat kuş konuşamaz. Diyorum ben noktaladım. Takım beyaz. Mehmet Şenol abimizin yanından getirdiğimiz kuşlardır. Alan arkadaşımız geri dönüş yapmadı. Biz de üstüne durmadık. Takım beyaz. Alan isterse başlamızı kapsın. İsterse alttan yavru uçursun. İsterse kendisini uçursun ama sesli, süratli, taramalı beyaz kuşlar almış olacak. Özellikle kanat vuruşu gel abi çek biraz kuşları maşallah. Beyazın kralı. Beyazın imparatoru.
Alan güle güle beslesin ama kaçırmasın diyorum. Şöyle bu kuşlarımızı çek abi. Bunları böyle biraz görsün. Bunları kaldıracağız. Diğerlerini bırakacağım. Maksat kim ne aldığını bilsin. Kuş çok olunca hepsi iç içe. İnsan ayırt edemiyor. Şöyle bir çek abi. Gel abi. Bunlar tamam böyle gözüktü. Kamerayı aferin oğlum. Kamerayı bekleme al. Bunları biz toplayalım. Diğerlerini soracağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hay maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah ki ne maşallah. Alan altından yavru uçursun. Beğenmezse bir numara kadar size yakınım. Erkek büyük uçup oynamış. Dişinin altından hem bu erkekle hem de başka başka erkeklerle bir sürü yavrusu uçup oynamış. İyi de paralara sahiplendirilmiş. Kendi kuşlarımız değil. Kıymetli bir abimizindir. Kuşların sahibi de yurt dışında da arkadaşlar. Ben fazla açıklama yapmıyorum. Alan baş damızlık yapsın. Dişi sökük değil. Erkek 2 yıl aralıksız uçup oynamış. Kuşlar şu an damızlıkta. Alan güle güle beslesin. Yakından çek abi. Çek abi. Şöyle bir tık bir çift bıyıklı ön tepe tarzında gökler. Geri gel abi. Gel oğlum. Tut kızım. Kuşa alışkın bu işte. Ay maşallah. Erkek uçup oynamış. Dişi uçup oynamış. Kuşlar şu an damızlıktadır. Sonsuz kefilliğim arkasındayım sonuna kadar. Hiç kimsenin kuşu değiller. Benim kuşumdular arkadaşlar. 6'ya takla 20-25 metre çok seferli kuş arıyorsanız, özellikle atım arıyorsanız bu kuşları alın, alttan yavru uçurun. Dişi dumanlı, boz dumanlı, benekli, erkek silik dumanlı. Ki zaten bu silik kuşlarımı da birçok insan bilir. Özellikle arkadaş çevrem iyi bilir. Silik erkek büyük uçup oynamış. Boz duman dişi büyük uçup oynamış. Kuşlar şu an damızlıktadır.
Alan altından yavru uçursun. Beğenmeyi takdirde bir numara, bir telefon numarası kadar size yakınım. Kuşlarımı da iade alıyorum arkadaşlar. Sefer desene sefer, ses desene ses. Bunların özellikleri hızlı ve pratik kanat çalıştırma. Özellikle en çok sevdiğim yanları 3 metre altına sokulup dip alt taklayı döner veya dönmez. Ama kafayı diktiği zaman 20-25 metre dipteki ses neyse sona kadar aynı ses. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle takımları çek abi ya. Yoksa özellikle çek. Damızlık kuş arkadaşlar. İkisi de uçup oynamış. Alan altından yavru uçuracak. Birbirine de ayırmayın. Zaten ben gereken eşlemeyi yapmışım. Tamam. Gel. Geri gel abi. Bu iki kuşumuz Diyarbakır'dan kıymetli bir abimizindir. Bunları takım getirmişti bize. Bu iki kuşumuz erkek çıktı. Biz bunları sahiplendirmiştik. Alan arkadaşımız, alan kardeşimiz dedi abi bunlar erkektir. Ben kuş sahibi abimizi aradım. Dedi bu zaten erkek dedi, bu da kızmadır. Önüne dişi olarak dişi biliyorduk. Önüne koymuşuz. Bu kuş da erkek çıktığı için bu erkek uçup oynayandır. Benekli olan hazır kuştur. İsteyen de uçurabilir. Bunun için bize şöyle bir dişi gönderdi arkadaşlar. Özellikle bu çift tepe dişi bu erkeğe eşlensin dediği dişidir. Bu dişi de zaten inanın istemsiz bir şekilde getirdi. Nasıl mecburiyetten getirdi. Şunları ve damızlık bu erkek uçandır. Özellikle bu dişiyi buna eşeleyeceğim. Kime de verirsen sonuna kadar arkasına dur dediği kuşlardır. Dişi erkek benekli olan da hazır uçup oynayan en az 15 seferi olan 4-5 taklalı en kısa metrajı 15. Üstüne basa basa diyorum. Vay maşallah. Şunları böyle takımlayacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Erkek hazır uçup oynuyor. Dişi uçuyor nerede? Tamam. Ver abi.
Bu kuşumuz da sadece bir çifttir. Kıymetli bir kardeşimiz de bir abimizi de benden yaşça büyüktür de söyleyeyim. İkisi de uçup oynamış. 6-7 aydır yerdedirler. Kanatları yeni dolmuş. İster uçurup devamını getirirsiniz, İsterseniz alttan yavru uçurursunuz. Bu kuşlar uzun metrajlıdırlar. Çok bile pratik değiller arkadaşlar. Orta menzili 6-7 takla, 5 takla ama uzun metrajlıdırlar. Öyle 20 metreden fazladır, emin olabilirsiniz. 2,5-3 saat arası uçan kuşlardır arkadaşlar. Yazın sıcaklığına dahil havada kalıp kanat sallayan kuşlardır. Dediğim gibi erkek de söküktür, uçup oynar. Dişi de söküktür. 6-7 aydır sadece yerde de yatıktırlar. İkisi de söküktür. İsterseniz devamını getirirsiniz. İsterseniz altından yavru uçurursunuz. Kuşların zaten ırkı gök ve boz dumandırlar. Arada beyaz perçinle çıkıyor bunlardan. Erkeği budur. Alan güle güle beslesin. <coughs> Ama almanızdan yana tavsiye ediyorum size. Arkadaşlar bu kuşumuz da dedim ya, dişi görünümlü erkektir. Kuş yarım söküktür. İster devamını getirirsiniz, isterseniz keyfinize göre takılırsınız. Ha ben bu kuşu yayında muhakkak aynı ırkından dişi istemişim. Eğer getirirse abimiz önüne koyacağım. Getirmezse kendi yanımdan, yani kendi kuşlarım değil, burada elimde olan bir dişilerden önüne bırakacağım. Ve tek de yayına sunabilirim. Hoşuna giden olursa tek de alabilir ama bu kuşu da alıp uçurmanızı isterim. Kuş da yarım söküktür. Devamını getirelim, çekmeyin.
Maşallah.
Bu kuşumuz yavrudur. Bu muhtemelen dişi görünümlüdür ama muhtemelen erkektir. Bu erkek ile bu dişinin yavrusudur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Alın uçurun kendinize kuş görün arkadaşlar. Atma deseniz atma, gezme, ses, sürat, nefes, takla, mesafe, metraj. Metraj. Bu kuşu alın uçurun. Bakın son 3'tedir. Alın uçurun, devamını getirin. Dişi görünür ama erkektir bana göre. Alın devamını getirin arkadaşlar. Kuş üstten üstten başlamış. Siz sadece devamını getireceksiniz. Özellikle kuş uçuranlar alsınlar.
Akıllı olan insanlar anne babayı bir de yavru da alsın. Dişi görünümlü dişi de olabilir. Benim bakışımla erkekti ama kuş dişi de çıkabilir. Bilginiz olsun. Maşallah ama ne yavruymuş ya. Kanat kuyruğuna bak hele. Alan bunu uçuracak, devamını getirecek. Vallahi bu kuşu çok beğeniyorum. Yani bütün kuşlar güzeldir. Ama bu kuşu ayrı bir beğeniyorum. Alan da devamını getirsin. Maşallah. Çek abone yakından. Heh, bir çiftimiz kaldı. Arkadaşlar. Bu kuşumuz ayrı bir kümesindir. Kıymetli bir abimiz getirdi. Geçen canlı yayında Selahattin abinindir. Büyük uçup oynamış birçok insan da bunu izlemiş kapılarında. Bu kuşların bizim yöremizde Diyarbakır'a ait olan bir kuş değil. Mardin yöresinindir. Bu Mardin yöresindeki arkadaşların da isimlerini ben söylemiyorum. Büyük bir ailedirler. Kıymetli abimiz onların kapısından getirmiş. Gök, açık tenli. Bu kuş da göze gelmiş. Yani büyük uçup oynamış, kanadı tele çarpmış, tele bir hafif de bir kayma var. Ha şu kuş açık tenlidir diye bizim Diyarbakır'daki çiftlik kuşlarıyla karıştırmayın. Kesinlikle çiftlik kuşla alakası yoktur. Ona belirteyim. Ben bu kuşumuza bu dişiyi layık görerek, bu hazır olan dişiyi layık görerek böyle takımlayacağım. Alan da bir de benim kuşçuluğumu bir denesin. Bir sınasın bakın hele ben biraz kuştan anlıyor muyum, anlamıyor muyum? Kendimce birazcık anlıyorum. Sizin kadar değil. Ama bu kuş da yine diyorum anlatılmaz ancak yaşanır. Bu haliyle bile uçup bir saatten fazla havada kalıyor. Bu haliyle bile yine 3-4 takla en az 15 metre yapıyor. Bakın bu hafif sakat haliyle. Bilginiz olsun. Bu da dişi. Özellikle bunu ben ona layık görmüşüm. Hazırdır. Alan da uçursun. Alan da uçursun. Devamını getirsin. Özellikle bu iki kuşu eşlemişim. Dişi ben ona layık gördüm. Dişi ayrı kümestir. Erkek ayrı kümestir. Erkek kardeş bir kuşu ayrı çek bakalım hele. Millet görsün ve bak bir. Heh. Ay maşallah. Nasıl bir eşleme yapmışım. Allah ısrar etsin. Allah ısrar etsin. Fazla kuştan anlamam ama kendimce birazcık anlıyorum. Allah'ın izniyle kim de alırsa beni arayıp bana teşekkür edecek. Diyecek kardeş sana helal olsun, sen süper eşleme yapmışsın. Çek bu kuşu da yakından abi. Çek yakından.
Tamam, millet kuş izlesin, millet kuş görsün. İyice baksın ki neyin ne olduğunu. Tamam. Beklemeye al. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir hazır kuşumuz var. Gök. Hafif. Bizim yöremizde biz nar göz deriz. Alan uçursun 3-4 takla en az 15 metre. Hızlı ve pratik kanat çalıştıran bir erkektir. Bu eseri dişimiz bu kuşun ırkına ait değil. Ben önüne eşliyorum. Bu kuş bir tanedir arkadaşlar. Başka bunun devamı da yoktur. Özellikle Konya kuşu gibi, Sivas kuşu gibi kanat çalıştıran, böyle kafayı dikti mi motor gibi ses veren kuş uçurmak isteyen bu gök erkeği alıp uçuracak. Bunu da ben önüne takımladım. Bilginiz olsun. Maksat şey gitmesin. Alan iyi kuş alsın. Dişi de hafif eserlidir. Yani benim kendimce o dişi bu erkeğe yakışıyor arkadaşlar. Kuşumuz da hazırdır. Her şeyle kendi dizmiş. 3-4 takla ama 20-25 metre motor gibi bitiren bir erkek. Şöyle bir çift gök. Dişi hafif eserlidir. Dişi Mardin kuşudur arkadaşlar. Bu kuşlar da ayrı ayrı kümesindir. Uzun zamandır benim yanımdadırlar. Dişimiz yeni başlayandır. Bilginiz olsun. Erkek de yeni başlayandır. Alın uçurun devamını getirin arkadaşlar. Alın uçurun. Kuş sökük, sökük zaten bellidir. Alın uçurun devamını getirin. Güzel kuş uçurup oynatırsınız. Kuşları ben takımlamışım arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkisi de her dördü ayrı ayrı kümeslerindiler. Sadece ben eşlemişim. Ayrı kümesindir, hızlı ve süratlidirler. Uzun metrajlıdırlar. Bu kuşumuz hazırdır. Bu kuşumuz da dişidir önüne ben bırakmışım. Gel. Ve son gecenin kuşu, son görün ekranın kuşu diyeyim. Bu kuşumuz da Turgay Kürtoğlu abimizindir. Bu kuşun da ücreti yatmadı arkadaşlar. Yatmadı işte kuşu ben göndermedim. Hazır uçup oynayan muazzam bir erkek. Aslı Suriye kuşudur. Bu kuşun atasından bahsediyorum. Alan ister damızlık yapsın ister uçursun. Son zamanların en iyi kuşudur. Bu kuşu da havada bizzat izlemişim arkadaşlar. Altı taklalı mesafeli giden bir erkektir. Bilginiz olsun. Bırak şimdi çek. Fazla kamera dakikası uzamasın.
Alın bu kuşu kuşlarına çalıştırın. Mükemmel kuş uçurursunuz. Mükemmel ötesi kuş uçurmuş olursunuz arkadaşlar. Samimiyetimle söylüyorum. Vurun bir çakmaklı kuşlarınıza, boz kuşlarınıza, kuşlarınıza neşe gelir, can gelir, mesafe gelir, metraj gelir. Güzelin güzelidir. Bu erkek tektir. Alan iyi dişisine çalışın bu kuşu. Bana teşekkür edersiniz. Arkadaşlar bu gördüğünüz kuşlarımız zaten hepsini harfiyen beyan ettim. Diyarbakir Canlı Mezat CANGiR AĞA YouTube kanalımızda siz değerli hobidaşlarımıza sunacağız. Esen kalın, güzel kalın arkadaşlar. Bu güzel kuşa değerlendirin. Özellikle uçurun dediğimiz kuşu uçurun. Altından da yavru uçurun dediğimiz kuşun altından da yavru uçurun. Kuş ağızla anlatmakla olmaz. Kuş uçurmakla olur, gözle görülür. Diyorum, hikayeli kuşlara bizim karnımız toktur. Biz kendi bildiğimiz yoldan devam ediyoruz. Dediklerim bu kadar. Hepinizi tek tek Allah'a emanet ediyorum ve hepinizi beklerim. Esen kalın, güzel kalın. Allah'a emanetsiniz.